Savaşın gerçek hayatta korkunç bir şey olduğu şüphe götürmez bir gerçek ama filmlerin seyir zevkini yükselttiği kesin. Film yapımcılarına patlamalar ve epik aksiyon sahneleri çekme fırsatı sunan savaş türü sinema için mükemmel. Savaş hepimizi bir şekilde etkilediği için bu tür filmler hepimizi kolayca etkiliyor. Yıllar boyunca film yapımcıları savaşın akıbetini ve insan hayatındaki yerini keşfetmek için beyaz perdeyi kullanmıştır. Tüm zamanların en iyi ve en beğenilen filmlerinden bazıları da bu türe ait. Şimdi ölmeden önce mutlaka izlemeniz gereken en önemli 20 savaş filmine hep birlikte bir göz atalım. Zulu. Michael Caine 100'den az İngiliz askerinin 4000'den fazla Zulu savaşçısını püskürtmeyi başardığı İngiliz-Zulu Savaşı'nın bu heyecan verici aksiyon dolu dramatik yeniden anlatımında harika bir performans sergiliyor. Cesaret gösterileriyle dolu ve muhteşem bir şekilde çekilmiş aksiyon sahneleri de izlemeye değer. Türün değerli klasiklerinden biri. Müfreze 1986. Filmin senaristi ve yönetmeni Oliver Stone'un Vietnam Savaşı'nda savaşmış olması bu savaş filmini başka bir noktaya taşıyor. Stone kendi korkunç deneyimleri hakkında bir film yapmak için yola çıkmış. Charlie Sheen belki de gelmiş geçmiş en iyi performansıyla genç Chris rolünde, Willem Dafoe de kıdemli bir asker olarak harika. Kesinlikle izlemeye değer. Soysuzlar Çetesi 2009. Soysuzlar Çetesi tarihi gerçeklere sadık kaldığını iddia eden bir film değil. Filmin beklenmedik sonu da senarist yönetmen Quentin Tarantino'nun gerçeklere bağlı kalmaya kesinlikle niyeti olmadığını kanıtlıyor. Film savaşın nasıl harika bir yaratıcı zemin oluşturduğunu gösteriyor. Ayrıca Christoph Waltz'un da performansı görülmeye değer. Tarantino'nun en iyi filmlerinden olan Soysuzlar Çetesi kesinlikle hayranlarının kaçırmaması gereken bir film. İnce Kırmızı Hat 1998. Terrence Malick'in yavaş akan dolambaçlı savaş hikayesi bazı seyircilere fazla entrikalı gelebilir. Ancak sabırla izler ve filmin rüyamsı atmosferine kapılıp giderseniz mutlaka seveceksiniz. Film 1942 yılında Solomon Adaları'nda gerçekleştirilen Guadalcanal Harekatı'nı anlatıyor. Muhteşem çekilmiş ve benzersiz bir savaş filmidir. Büyük Firar. Büyük Firar'ı hiç izlememişseniz bile muhtemelen filmin ünlü sahnelerini ve inanılmaz müziklerini biliyorsunuzdur. Filmde Steve McQueen bir Nazi esir kampından kaçmaya çalışan bir grup esirin lideri rolünde en iyi performanslarından birini sergiler. Dunkirk.
Dunkirk, 2. Dünya Savaşı sırasında İngiliz askerlerinin Kuzey Fransa sahillerinden tahliyesini anlatır. Hikaye 3 açıdan anlatılır: Kara, hava ve deniz. Efsanevi yönetmen yazar Christopher Nolan'ın en iyi filmleri arasında yer alan ve her yönüyle inanılmaz performanslar sergileyen Dunkirk, aynı anda yürek burkucu, dehşet verici ve ilham verici olmayı başarıyor. Dürüst olmak gerekirse Hans Zimmer'in inanılmaz minimalist müzikleri bile tek başına filmi izlemeye değer kılıyor. 1917. Listenin en yeni filmlerinden biri olan 1917 evrensel bir beğeni aldı. Film, 2. Dünya Savaşı'nda yaklaşan bir Alman pususuna karşı bir uyarı mesajı iletmek üzere göreve çıkan iki İngiliz askerini konu alıyor. Film, sinemasal açıdan da sürekli çekim sekansları ve Siper Savaşı'nın dehşetlerini yumuşatmadan aktarmasıyla dikkat çekiyor. Çölde Öldürücü Soğuklar. Aynı adlı romandan uyarlanan ve 2. Dünya Savaşı sırasında Afrika'da geçen Çölde Öldürücü Soğuklar, birliklerinden ayrı düşen küçük bir müttefik grubunun İskenderiye'ye dönüş yolculuğunu anlatıyor. Film karlı bir arazinin zorlu koşullarında geçmiyor. Ana karakterin soğuk bir biraya ne kadar ihtiyaç duyduğuna bir atıfta bulunuyor. Hepimizin empati kurabileceği bir durum. Avcı. Günümüzde en çok Rus ruleti sekansıyla tanınan Avcı, küçük bir Pensilvanya kasabasında yaşayan bir grup arkadaş hakkında uzun ve zaman zaman izlemesi zor olan destansı bir öykü ama karakterlerin gemiyle gönderildikten sonraki hayatlarının sonsuza dek değişmeden önceki ve sonraki hallerini izlemek aşırı etkileyici. Gel ve Gör. Gel ve Gör adına rağmen tüm dünyada hak ettiği ilgiyi görmemiş, savaşın getirdiği trajedileri konu alan bir filmdir. Çiğ, gerçeküstü, yürek parçalayıcı ve duygusal açıdan yıpratıcı olan bu Rus filmi, genç bir çiftçi çocuğun 2. Dünya Savaşı'nda yaşadıklarına odaklanıyor. Film bittikten sonra bir süre kendinize gelemeyeceksiniz. Kwai Köprüsü. Savaş filmlerinin en ünlüleri arasında yer alan David Lean'in epik draması, bir İngiliz subayı olan Alec Guinness'in Tayland'da filmin adını taşıyan köprüyü inşa etmeye çalışan bir grup piyadeye liderlik etme çabalarını anlatıyor. Güzel çekim ve muhteşem tempolu olan film, heyecan verici olduğu kadar trajik de. 12 Kahraman Haydut. Kim demiş savaş filmleri eğlenceli olmaz diye? Gürültülü, küstah ve çoğu zaman gülünç olan 12 Kahraman Haydut, her savaş filminin ciddi olmak zorunda olmadığını kanıtlıyor. Bir grup uyumsuz Nazi Almanya'sında intihar görevine hazırlanır. İnanılmaz oyuncu kadrosu ve müzikleriyle savaş hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. U-Boat.
Bu film bir Alman denizaltısı hakkında aşırı uzun bir film olarak ün kazanmıştı. Bu teknik olarak doğru olsa da aynı zamanda destansı bir filmdir. Wolfgang Petersen'ın yönetmenliği hiç bu kadar iyi olmamıştı. Klostrofobi tasvirleri benzersiz olan film, savaş filmlerine farklı bir bakış açısı kazandırıyor ve tartışmasız tüm zamanların en iyi savaş filmlerinden biri. Full Metal Jack. Full Metal Jack'in doğasında müzik seçimlerinden kaynaklanan belirgin bir sakinlik vardır ama Stanley Kubrick'in Vietnam filminde korkmayacağınızı sanmayın. İki yarıya bölünmüş olan Full Metal Jack, birkaç askerin eğitim sırasında ve Vietnam Savaşı'nın göbeğinde akılda kalıcı bir portresini sunuyor. Kubrick'ten ne izlesek iyidir zaten, değil mi? Er Ryan'ı Kurtarmak. Steven Spielberg gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden biriyle savaş türünü modern izleyici için yeniden keşfetti. Er Ryan'ı Kurtarmak, Yüzbaşı Miller ve ekibinin 2. Dünya Savaşı Fransa'sında filmin başlığındaki bulunması zor askeri bulmak için bir intihar görevine çıkmasını konu alıyor. Sadece savaş sahneleri bile bu filmi türün en iyilerinden biri yapıyor. Kapanış sahneleri de sinema tarihinin en iyileri arasında. Zafer Yolları. Francois Truffaut bir keresinde gerçek bir savaş karşıtı film yapmanın imkansız olduğunu, çünkü savaşın doğası gereği heyecan verici olduğunu söylemişti. Bunu söylerken Stanley Kubrick'in belki de şimdiye kadar yapılmış en iyi savaş karşıtı filmi olan ve haksız bir infazı durdurmaya çalışan bir albayı anlatan Zafer Yolları'nı unutmuş olmalı. Savaş filmleri listesinde Full Metal Jack'ten daha üst sıralarda yer alan bir filmin iyi olduğuna emin olabilirsiniz. Asla hak ettiği kadar izlenmeyen bu filmin tüm etik ve ahlak derslerinde izletilmesi gerekiyor. Schindler'ın Listesi. Schindler'ın Listesi'nin Holocaust konusuna neredeyse bir belgesel gibi yaklaşması, Steven Spielberg'ün tartışmasız en başarılı sinema filmine kusursuz bir gerçeklik havası katıyor. Liam Neeson, binlerce Yahudi'yi ölümden kurtarmak için Nazilerle anlaşma yapan Avustralya asıllı Alman Oskar Schindler rolünde ustaca oynayarak uluslararası şöhrete kavuştu. Schindler'ın Listesi abartıldığı kadar iyi olan nadir filmlerdendir. Kıyamet. Francis Ford Coppola'nın başyapıtı Kıyamet, çoğu sinema sever tarafından 20. yüzyılın en kusursuz savaş filmi olarak tanımlanır. Conrad'ın Karanlığın Yüreği'nin Vietnam Savaşı arka planıyla modern bir yeniden anlatımı olan bu epik filmde Martin Sheen'in canlandırdığı Yüzbaşı Willard, Kamboçya ormanlarının derinliklerinde yerel bir kabilenin arasına muhafız olarak yerleşen hain bir yeşil bereliği öldürme görevindedir. Bu kişi Marlon Brando'nun canlandırdığı Albay Walter Kurtz'tan başkası değildir. Bu baş döndürücü filmin müzikleri de ayrı bir sanat eseridir. Kıyamet, savaş filmlerinin doruk noktasıdır.
Ölmeden önce izlemeniz gereken 20 savaş filmi bunlardı. Elbette daha birçok savaş filmi var. Listede olması gerektiğini düşündüğünüz filmler varsa aşağıya bir yorum bırakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.